Kulplu çay bardağı kullanan insanlar çayın sıcaklığını hissetmekten kaçınan narin ve kırılgan yapıda insanlardır. Ayrıca kulbu sıkı sıkıya sarılarak çay içenler hayatlarında tutunabilecekleri bir dal aradıklarını belli ederler. Ayağı yere sağlam basan harbi kadınların tercihidir. Şu bardağı tutuşa, şu heybete bakar mısın ya Rabbil Alemin? Bu kadınlarla kavgaya da gidilir, derbiye de. Böyle devasa bardaklardan çay içen insanlarsa nitelik değil, nicelik ararlar. Önemli olan işlevi değil, boyudur onlar için. Oo, götür, yarasın yiğidime. Çay içerken şarap içercesine triplere giren insanların tercihidir bu bardak. Şekilden şekile girilir, uzaklara dalınır, o sırada çay da şarap gibi yıllanır, soğur. Allah Allah, kraliyet ailelerine layık bir fincandır bu. Asillik, zerafet ve narinliği temsil eder. Ama içenler genelde günlerinde kullandığı için o asilliğin, zerafetin pek bir anlamı da kalmaz. Esnaf yaratılışlı insanların doğal bardağıdır su bardağı. Su bardağında çay mı içilir ulan diyenlere kulak bile asmazlar. Özgüveni yerinde delikanlı insanlardır. Şat bardağından çay içen insanlarsa parti anlayışını gelenekselle harmanlamış... Oh bu ne kardeşim be, şat bardağıyla çay mı içilir ya? Karton bardakta çay içenler dünyayı boş vermiş, kafasına göre takılan rahat insanlardır. Benimsedikleri bir bardak yoktur. Bağlanmayı sevmezler. Kavanozla çay içiyorsanız bunun tek bir açıklaması vardır. Temizlik nedir bilmeyen, bulaşıkları yıkamadığı için kavanoza muhtaç kalmış tembel, uyuşuk bir öğrencisiniz. Bu Allah belanız be kardeşim. Bu bardaklarda çay içen insanlar çayının tadını çıkarmayı seven çay tiryakileridir. Büyük bardaklarda içmezler. Çünkü çayın içme esnasında soğuyacağını bilirler. Ajdacılar büyük sever. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezidir. Kahvaltıda 8 bardak çay içenlerin bardağıdır bu. Sıkı sıkıya bağlı insanlardır geleneklere, monotonu severler, değişimden çekinirler.